Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda ip kesme ayarlarından bahsedeceğim. Peki ip kesme olayı nedir? Şimdi makine bir objeyi bitirdikten sonra ip kesebilir. Yani e, renk değiştirecektir ya da diğer bir sonraki obje çok uzaktadır ve bu yüzden de ip kes, ipini keser. Peki bu ayarları biz nasıl yapıyoruz? Normalde standart ayarlar şöyle, onu baştan anlatayım standart ayarları. Şimdi burada üç tane bizim objemiz var. Ee, sıralaması şöyle. Şimdi birinci burası, ikinci sıra burası, üçüncü burası. Şöyle üç numara burası. O burada da zaten sıralamayı göz bir, iki, üç. Bu şekilde gidiyor. İlk bunu yapacak, bunu yapacak. Bunu yaptıktan sonra buraya geçiyor. Bunu yaptıktan sonra buraya geçiyor. Hepsinde de şuralarda şöyle işaretledim. Ee, şöyle sarı renkle şöyle işaretleyeyim. Buralarda bir bağlama olayı yapmış. Yani ipini kesmemiş makine. Ee, peki ben bu objeyi şöyle biraz uzaklaştırdım. Bakın burada şimdi ip kesti, bir bağlama yok. Ve şurada bir düğüm attı. Düğüm var. Bu düğüm atma olayı da obje bittikten sonra sökülmesin diye makine buraya bir düğüm atıyor. Ona da şuradan bakıyoruz. T-in kısmından. Bu objeyi birbirine yaklaştırdığımda burada yaklaştırıyor. Peki diyelim ki ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu iki obje arasında bir bağlama olsun ama burada buradaki bağlama olmasın. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi şurada gördüğünüz üzere after object diyor. Konnektör kısmını açtım. After object dedi. Yani bu objeden sonraki ayarlar. Bağlamayı bu iki bu iki obje arasındaki ilişkiyi ayarlamak için bu objeye tıklıyorum ve bu objenin konnektör ayarlarını kurcalıyorum. Peki bu iki obje arasındaki ayar nasıl olacak? O zaman bunu seçeceğim. Bunu seçip buradaki ayarları kurcalayacağım. Eğer eğer bunu seçersem bu ikisinin arasındakini değil de bu üçgenden sonra gelecek olan obje ile arasındaki ilişkiyi değiştirmiş olurum. Şimdi bunu seçtik. Burada after object var. Bundan sonraki ayar atlama mı olacak yoksa dikiş dik, dikerek mi olacak? Atlama veriyoruz genelde. Atlama olur. Yani şu kısmı dikmez. Daha sonra trim after diyor. Yani yine aynı şekilde bundan sonra kesme olsun mu? Şimdi burada e, kesmeyi kapatabiliriz. Kesmeyi kapatırsak Evet, bu obje seçili. Kesmeyi kapatırsak ip kesmeyecek hiçbir zaman. Bakın uzaklaştırıyorum objeyi, asla ip kesmiyor. Bu objeden sonra ip kesmiyor. Eğer ip kesmeyi always demek daima, her zaman ip kes. Bakın hep ip kesiyor. Üstüne bile şöyle bitişik bile olsa bu objeyi bitirdikten sonra ip kesecektir makine. Peki ben bu ip kesmeyi bir şarta bağlayabilirim. O da şurada bir menzil var. Yani bir uzaklık değeri. iki milimse bu objeden sonra, bu objeden sonra gelecek olan obje iki milimetreden yakınsa ip kesme diyorum ben. Bak. Şimdi şöyle yaptım. Burada ip kesti. Ama yakınlaştırıyorum. Böyle yapıyorum. Aradaki mesafeyi hemen ölçelim. Ölçtük. bir nokta yirmi iki. Yani iki milimden küçük. Ben bu değeri eğer yedi yaparsam arası, o menzili uzatmış olurum. Ve bu şekilde uzamadı. Ve bu şekilde şöyle birazcık daha uzun bir atlama yapabilirim. Peki burada şu tipini değiştirirsem, e, bağlayıcı tipini değiştirirsem run yaptım. Run yaparsam dikerek burayı geçti. Adım aralığı da şuradan ayarlanıyor. Mesela bir, iki yap iki yapabiliriz. iki yaparsak adım aralığı iki olacak şekilde burayı yürüyüş yaparak geçiyor. Ama tabii ki bu olmuyor. Bunu önermiyoruz. Atlama oluyor. Ve bu kısmı atlayarak geçiyor. Daha sonra burada e, bağlama özelliği, yani düğüm, bağlama değil de düğüm özelliği var. Şimdi şurada nakışı burada bitiriyor ya. Ee, burada bitirdiği zaman şimdi off dersek hiçbir zaman düğüm atmaz. Şöyle şu kısımda bitiriyor. Bitirme kısmı burası. Burada hiçbir zaman düğüm atmaz. Her zaman dersek her zaman düğüm atar. Daha always dersek her zaman düğüm atar. Ee, burada after trim ve şu kısım var. Ee, bunları seçersek de sadece renk değiştirirken ayrıca e, ip kes, ip keserse e, düğüm atar. Renk değiştirirse düğüm atar. Ayrıca bağlayıcı menzili iki milim, iki milimden fazlaysa düğüm atar. Daha sonra burada e, attığı düğümün adım aralığı ve sayısı var. E, vuruş sayısı var. Yani iki vuruşta iki vuruşluk bir düğüm atıyor burada. Bu onu belirtiyor. Bu kısmı kurcalamanıza gerek yok. Böyle kalsın. Bu ayarlar iyidir. Bu ayarları kurcalamanıza gerek yok. Düğüm atması gerekir. E, ama dediğim gibi bu iki, şu iki obje birbirine şu kadar mesela yakınsa ve bu da iki milimden, şuradaki iki milimden az, iki milimden az olduğu için düğüm atmaz. Bu bir önemli değildir. Ama daha uzaksa mesela böyleyse burada bağlayıcı olmasına rağmen E, düğüm atacaktır yine. Şurada düğüm atacaktır çünkü mesafe uzak. Şu ipin mesafesi uzak. Bir de burada önemli olan şey şudur. Şimdi biz bu objeyi seçtik. Burada reshape kısmına geldik. Reshape'de başlangıç burası, bitiş burası. Şimdi burada bitiriyor, değil mi? Bir sonraki obje bu. Bir sonraki objenin de başlangıcı burası. Eğer ben başlangıcını buraya alırsam mesafe uzuyor. Buraya alırsam bakın mesafe daha da uzadığı için ee, şey oldu. Ne o? İp kesti. Ama bu objeler birbirine çok yakındı. Yani burada başlama ve bitiş noktalarının mesafeleri de aslında birbirine önemli. Yani bu objenin bitişiyle diğer objenin başlangıcı birbirine yakın olmak olmalı. Aynı şekilde bu burası için de geçerli. Burada bitiyor. Bu da burada başlamış. Bitişi de mesela şuraya, şuraya alalım. Bitişi de buraya alalım. Eğer ben bunu birazcık daha uzağa çekersem yine burada ip kesecek. Yani aslında buradaki şurada if next connector dediğimiz bu mesafe başlama ve bitiş noktalarıyla alakalı bir mesafe. Yani bunu da e, bilmemizde fayda var. Bir de ben şu şuradaki harfler üzerinden e, bağlayıcılara bir göz atmak istiyorum. Şöyle yapalım. Burada bizim gizle göster kısımlarımız vardı. Grafiği gizledim. Sadece çizgiler üzerinden bakacağız. Şimdi şurada yuvarlak sembol var. Burada üçgen sembol var. Bunların anlamı şu. Şuradaki yuvarlak ilk vuruşu simgeler. Üçgen de ip kesme, ip kesme var mı yok mu onu söyler. İp kesme yapılır. İp kesme ne demek? Son vuruş demek. Bu obje için son vuruş. Şimdi bu objeyi seçtim. Bu objeyi seçtikten sonra şuradan reshape kısmını açtım. Genelde şu yeşilin olduğu taraf da yuvarlak olur. Yani yeşil neydi? Başlangıç noktasıydı. Yuvarlak da o şekilde simgeleniyor. Bitiş kısmı şurası. Her zaman bitişte artı kırmızının olduğu yerde üçgen olmaz. Bu neye göre? Şimdi burada ip kesme var. O yüzden üçgen veriyor. Bir sonraki objeye geçelim. Yani buna geçtik. Buna geçtiğimizde e, şuradaki başlama noktasını bunun buraya aldığımda buradaki üçgen yok oluyor. Yani burada ip kesme yok. Siz bazen gözden kaça, kaçabilir yani bu ip kesmeler. Eğer var mı yok mu ya da e, bu başlama ve bitiş noktaları üst üste koysanız bile bazen bir algılama falan olmuyor. E, birbirlerini görmüyorlar. O zaman üçgen verebiliyor. Yani ip, ip kesme verebiliyor. Buradan bu şekilde şu grafiği gizleyerek bunu kontrol edebilirsiniz.
Şimdi buradan baktığımızda şurada ip kesme kalktı. Daha sonra bu obje diğer obje, yani şu obje burada bitmiş. Bunu da ben burada bitirmek istiyorum. Burada bitirdiğim zaman bakın ip kesmesi buraya geldi. Ama gerek var mı bunun ip kesmesine? İp kesmesine gerek yok. Çünkü burada devam ediyor. Bu objeye geçecek. Şimdi bu objeden sonra tab tuşuna basıyorum. Buraya geçti. Daha sonra buradan bakıyorum. Bunun başlama noktasını ben buraya alayım. Buraya aldığım zaman bakın burada bir ip kesme vardı. O kayboldu. Bunun da bitişini ben buraya alıyorum. Bitişini buraya aldım. Daha sonra diğer objeye geçtim. Diğer objeye geçtiğimde, yani diğer obje hangisi? Buna geçtim. Buna geçtiğimde bunun başlamasını buraya aldım. Buradaki üçgen kayboldu. Aynı zamanda bu buradayken bakın burada bir yuvarlak da vardı. O yüzden onların hepsi kayboldu. Buraya geçtim. Daha sonra bu burada bitti. Burada üçgen var bakın, ip kesiyor. Peki buradaki üçgen gerekli mi? Olsun, temiz iş olsun. Bir sonraki harfe ip keserek geçsin. Burada ip kessin. Tamam mı? Bunu kurcalamadık. Daha sonra diğer e, harf şeye geçelim. Yani buna. Şimdi buna tab'la da geçebiliyordum. Tab'la geçtim. Tekrar reshape kısmına geldim. E, peki burada nasıl olsun? E, başlama kısmını buraya atabiliriz. Bitişi buraya atsak böyle olmasın. Şöyle olsun. Bitiş burada olsun. Tamam, başlama da şurada olabilir. Fark etmez. Böyle bir e, düzenleme yapılabilir bu iş için. Şimdi şöyle ben diyelim ki buradaki ilk objeyi konektör kısmından e, dedim ki daima kes. Daima kes dediği zaman bakın burada biraz önce ip kesme yoktu. Yani ben şunu seçtiğimde ip kesme yoktu. Daima kes dediğim zaman burada ip kesiyor. Bunu vermeyin. Böyle olsun. Peki burada şuradaki bu objeyi seçtim. Bu objeyi seçtim. Bu objeden sonra bu B harfine geçiyordu. Burada ben menzili diyelim ki arttırayım. on yapayım. Bakın arttırdığımda da burada ip kesme vermedi. Şöyle görüyoruz, burada ip kesme yok. Peki buna gerek var mı? Hayır. Genel olarak şöyle ikide bu kalsın. Bağlama ayarları bu şekilde yapılıyor. Gelelim pull comp kısmı. Burada yani çekme telafisi ya da çekme toleransı diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Peki bu nedir? Ee, bildiğimiz üzere şuradan ben tekrar kalemi seçiyorum. Şurası bizim şurası bizim sınır. Değil mi? Bir de burada sınır var. Şöyle. Bu sargı olduğu için Ee, sargılar şu sınırdan şöyle merkeze doğru çekiyordu. Bu tarafa doğru çekiyordu. Kumaşı çekiyor. Tabii kumaşın tipine göre de bu te-, e, çekme değişebiliyor. Bazı şeyler, kumaşlar çok esnek, bazısı esnek değil. Burada işte diyelim ki çok esnediği zaman bu sargı da çok ince ince görünebiliyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Ee, şunu ben kapatayım. Biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu harfi seçiyoruz. Buradan işte bunu yirmi iki yaptık mesela. Birazcık daha e, kalınlaştırdık çekme telafisine göre. Peki bu ne çekme telafisi? Şuradaki normalde bunun sınırı burası ya, bu objenin sınırı. Buradaki sınıra batmıyor da buradaki sınıra batmıyor, şuraya batıyor. İşte şu mesela burada da buraya batmış. Şuradaki mesafe, şuradaki mesafe, şu mesafe, şu çizgi mesafesi. Bunlar işte şuradaki değer. Ben eğer bu değeri arttırırsam buradan diyelim ki elli yaptım. Bakın bu mesafe arttı. İşte çekme telafisi bu. Genelde on yedi standart dursun ya da yirmi de standart, yirmi de yapabilirsiniz. Bu, bu ayarlar idealdir. Bu videoda başka anlatacağım bir şey kalmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.